Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Azerbaycan ordumuzun başarılı operasyonu devam ediyor. Son gelişmeleri aktaralım. Ordumuzun Şuşa hattından Daşkent yani Taşkent istikametine doğru ilerlediği belirtiliyor. Haritadan görmektesiniz. Önemli bölge Şuşa'da üç yıl sonra ilerleme sağlanmış durumda. Yeni görüntüleri görmektesiniz. Ordumuza ait SİHA'lar tarafından Ermeni hedeflerine yapılan saldırının bir dakika elli iki saniyelik videosu paylaşılıyor. Bu video eşliğinde biz de yeni gelişmeleri aktaralım. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'ndan şu açıklama yapıldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Rus Barış Güçleri Azerbaycan'ın Karabağ'daki sözde saldırganlığını durdurmalı, harekete geçmeye çağırıyoruz açıklaması yapıldı. Burada Rus ordusu harekete geçmeye çağrılmış durumda. Bizzat Ermenistan tarafından bu şekilde bir açıklama yapıldı. Yine Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Güvenlik Konseyi toplantısına başladığı yönde de elimize haberler ulaşmış durumda. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı ise bölgede barış için Ermenistan'ın tamamen çekilmesi gerektiğini ifade ediyor. Ermenistan hükümetinden de yeni bir açıklama geldi. Rusya, Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde başlattığı terörle mücadele operasyonu ile ilgili bizi bilgilendirmedi açıklamasını yapıyor. İran medyasında dediğimiz gibi çok sayıda haber yavaş yavaş paylaşılmaya başlandı. İran medyası İran ordusunun alarm durumuna geçtiği ve İran ordusu silahlı kuvvetlerinin kuzeybatı eyaletlerine doğru sevk edildiğini belirtiyor. Ermenistan'dan çok ilginç bir açıklama geldi. Ermenistan Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Ermenistan'ın Karabağ'da silahlı kuvvetleri bulunmuyor açıklaması yapıldı. Yani Ermenistan Karabağ'daki grupları tanımadığını, buranın Azerbaycan toprağı olduğunu bir kez daha belirse de yine de biz onlara inanmadığımız için tüm gelişmeleri aktaralım. Azerbaycan medyasında yeni bir paylaşım yapılmış, açıklamayı aktaralım. Her ne kadar çok kısa bir açıklama yapılsa da Hocalı bölgesinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklerin Kızıl Çarşı istikametine gitmeye çalışırken imha edildiği duyuruldu. Muharebe araçları, askeri tesisler ve birlikler Azerbaycan ordusunun hassas silahlarıyla yok edilmeye devam ediyor. Ardından Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ'daki sivillerin telefonlarına S M S yolladı. Bölgedeki sivillerin askeri tesislerden uzak durması ve Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklere destek vermemesi çağrısında bulundu. Ermeni halkı kendini tehlikeli bölgeden tahliye etmek için koridordan geçmenin açıklaması yapılıyor. Ermeni askerlerine bağlantılı hesaplarda Rus birliklerinin Ermenistan'dan çekilmesini ve Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden ayrılmasını talep ediyorlar. Bölgede gerilim artmış durumda. Zaten bir süredir Paşinyan'la Putin arasındaki gerilimden de sürekli olarak bahsediyoruz. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan da şu açıklama yapıldı. Bölgede barışa giden tek yol Ermeni ordusunun Karabağ'dan tamamen çekilmesi, Hankendi'ndeki rejimin dağılması açıklaması yapıldı. Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medyada bir açıklama daha yapılıyor. Sınırlarımızda durum sakin, yani meseleye Azerbaycan'ın iç meselesi olarak bakıldığı iddia edilirken Daha sonrasında Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yeni bir açıklama geldi. Tedbir kapsamında terörle mücadele operasyonunun genişleyeceği, kritik tesisler, askeri tesisler ve askeri altyapının hassas silahlarla vurulduğu belirtiliyor. Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin bir önceki videomuzda Tor hava savunma sisteminin vurulduğunu söylemiştik. Ermenistan Tor hava savunma sistemini kaybetmiş durumda. Azerbaycan ordusu çeşitli noktalarda Ermenistan ordusuna darbe indirmeye devam ederken
Xankəndi şəhəri ərazisində yerləşən Tor zenit raket kompleksi məhv edildi.
hala İsrail yapımı kamikaze İ Ha'ların kullanılması ve Ermeni Elektronik Harp İstasyonu'nun bununla vurulmasına ilişkin savunma sanayi uzmanı Kadir Doğan şu değerlendirmeyi yapıyor. Neredeyse ikinci Karabağ Savaşı'ndan üç yıl geçti. üç yıl önce yine Karabağ'da Harop ne kadar başarılı bir üründü bize göstermişti. Sahada çok etki yapmıştı. Operasyon sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri de bu ürünlerden istiyordu. Birçok çalışma başlatıldı. üç yıl sonra Karabağ'da yine aynı Harop'u görüyoruz. Üzerine düşünülmeli. Türk savunma sanayisi neden aslında Harop tarzı bir İ Ha'yı tam olarak üretemiyor sorusu yöneltilmiş. Benzer ürünler elbette Türkiye'de var fakat Harop'un daha iyi olduğu iddia ediliyor. Yine Azerbaycan'da ülke genelinde TikTok'a erişim kısıtlaması getirildi ki ikinci Karabağ Savaşı'nda da özellikle V P N kullanımı oldukça artmıştı. Karabağ'da Ermeni güçlerinin döşediği mayın patlaması sonrasında yedi Azerbaycanlı askerimizin şehit olması üzerine Karabağ'da anti terör operasyonu başlıyor. Irak Türkmen cephesinden Erşat Salih şu açıklamayı yapıyor. Karabağ Azerbaycan'ındır açıklamasını yaptı. Rusya'dan da ilk açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Bakü'nün Karabağ'a yönelik terörle mücadele operasyonu kapsamında Rusya'nın Azerbaycan'la temas halinde olduğunu söyledi. Rusya da şimdilik operasyona karşı çıkmıyor fakat tabii ki de onlar da Türk dünyası birleşmesin diye elinden geleni yapacaktır. Özellikle Ağdere yönünde Azerbaycan ordusunun saldırılarının arttığı ifade edilirken Hankenti çevresinde Ermenistan ordusunda sürekli olarak sirenlerin çaldığını da hatırlatalım. Biz bu videoyu çektiğimizde operasyon üzerinden bir buçuk saat geçmiş durumdaydı. Şu an itibariyle Paşinyan tarafından bir açıklama yapılmadı. Fakat bu videoyu yayınladığımızda muhtemelen Paşinyan tarafından açıklama yapılmış olma ihtimali de oldukça önemli. İran'da bulunan Doğu Azerbaycan eyaletinde bulunan İran Devrim Muhafızları Birliği'nin de savaşa hazır duruma alındığı belirtiliyor. Bu gelişme önemli. İran'dan provokatif bir hamle gelebilir. Defalarca sınırların değişmesine ve yeni bir operasyona izin verilmeyeceğini duyurmuşlardı. Dolayısıyla İran'ın alçaklık yapma ihtimali oldukça yüksek. Eğer Türkiye'den yardım isterlerse Şuşa beyannamesi kapsamında Türk ordusunun da yardıma gideceğini hatırlatalım. Bundan yıllar öncesinde on beş Haziran iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı Erdoğan Şuşa'yı ziyaret ederken İlham Aliyev, iki dağın arası orası Hankenti şehridir. Ardından Erdoğan otel orada mı sorusunu sormuş. Aliyev orada da olacak. Erdoğan inşallah yanıtını vermişti. Böyle bir hatırlatma da yapılmış. Her iki tarafında cepheye yoğun sevkiyat yaptığı haberlerini birkaç gündür aktarıyoruz.
Yine İran ordusunun da dün yayınladığımız videoda Azerbaycan sınırına geldi ve buralarda tehditlerde bulunduğu haberini yayınlamıştık. Yine İranlı bakanlar da sürekli olarak Azerbaycan aleyhine açıklamalar yaparken tam da bu sırada Azerbaycan ordusu yedi şehit verdi ve ardından terör operasyonuna başlamış durumda. Bu arada Azerbaycan Savunma Bakanı General Zakir Hasanov da Türkiye Savunma Bakanı Yaşar Güler'le görüşme gerçekleştiriyor. Hasanov meslektaşına Karabağ bölgesinde terörle mücadele tedbirleri hakkında bilgi verirken bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Türkiye'de Azerbaycan'a her zaman destekte bulunmaya hazır olduğunu ifade ediyor. Hankendi ile Hocalı yolu yakınında bulunan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin dördüncü Piyade Tugayı'na saldırı düzenlendi. Piyade Tugayı'nın etkisiz hale getirildiği ve Ermenistan'ın bu bölgede ağır hasar aldığı belirtiliyor. Bölgede çok sıcak gelişmeler var. Azerbaycan ordusu tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Hedefimiz Ermeni güçlerin topraklarımızdan çekilmesi, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin ilgili birimlerin silahsızlanması gerekiyor açıklaması yapıldı. Bu arada İran rejimine yakın gazeteciler de an itibariyle savaşı yakından takip ediyor. İran tarafından şu ana kadar biz bu videoyu çektiğimizde herhangi bir açıklama yapılmadı. İran medyasında şu haber paylaşılmış, yazanı okuyorum. Bakü rejiminin zırhlı araçları Hankent'e gönderiliyor. Bakü'nün Ağdam'daki mevzileri şu anda Ermenistan ordusunun ağır bombardımanı altında şeklinde. Sanki Ermenistan üstünlük sağlamış gibi haberler servis etmişler. Bölgede gerilim devam ederken biz de bu görüntülerle sizlere veda edelim. Hoşçakalın.